Şimdi de akvaryumu temizleyeceğim. Ee, suyunu biz her zaman böyle bidona koyuyoruz, hazırlıyoruz. Ee, dinlenmesi gerekiyor çünkü. Bana balıkçı öyle demişti. Hani suyu dinlensin. Ee, dinlenen suyla balıklar ölmezmiş. Ben de bunları her zaman her yıkadığımda balıkları e, işte bu suyu dolduruyorum. Nereden baksan e, bir iki hafta falan duruyor. Sonra tekrardan suyu değiştiriyorum balığı. Şimdi alacağım. İşte böyle balıkları e, şimdi ben bu suyu şu balığı koymak için şuna boşaltıyorum. Balıkları bunun içerisine alacağım. Buna koyacağım. Göstereceğim şimdi size hangisini koyacağımı. Benim güveçlerim vardı böyle. <laughs> iki, üç, dört tane fazlaydı. Şimdi balıkları bunun içine atacağım. Dinlenme suyun içerisine. Sonra ben bunları yıkayacağım. Ama tabii bunları yıkarken e, biraz kaynar suyla yıkıyorum ki bütün mikroplar gitsin diye. Bakın balıkları şimdi alıyorum içinden. Neredesiniz minnaklarım? Gelin bakayım buraya. Ay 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 ay. Hemen bunun içerisine attım. <laughs> Ama çok da şeyler böyle hızlı hızlı hareket eden. Ay neredesin? Gel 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 gel. Siz çok tatlısınız ya. Böyle bunun içerisine koydum. Şimdi bunun içerisine bilmiyorum. Ay su dökülüyor. <laughs> Göremiyorsunuz maalesef. Şöyle göstereyim yakından şu şekil. Bakın bunun içerisine koydum. Şimdi ben bunları yıkayana kadar, bunu yıkayana kadar orada duracaklar. Şöyle şimdi videomu da şuraya koyayım. Şimdi sıra şunu yıkamakla geliyor. Bu kaynar su. Ee, çok çok kaynar su olmasına da gerek yok. Normal bir şekilde ılıkla yıkayıp en azından içerisindeki onların yaptığı pislikleri e, balıkları burada e, şeylerini temizliyorum. E, kaç günde bir temizliyorum diyorsanız e, balıkçı bana şey demişti. Suyu kirlenene kadar, böyle tamamen yeşil olana kadar e, şey yapabilirsiniz demişti bana. E, temizlemeyebilirsiniz ama normalde üç günde bir temizleniyor balıkların suyu. Ama nedense benimkiler maşallah subhanallah nazar değmesin tertemiz suyu ya. Hani evet pislikleri var ama nedense sapsarı olmadı. Neyse şimdi ben bunu kaynar suyla burada suyun altında güzelce içindeki ne var ne yok hepsini temizliyorum. Elim de yanıyor bu arada. Ay! Şöyle biraz ılıklaştıralım. Şimdi suyu döküyorum. Pis suyu döküyorum. Evet, böyle bu şekilde temizliyorum. <laughs> Şu güvecin içine koyuyorum ki bu ayrıyetten başka bir güveç. Bunun içerisinde kaynayan